Bir işin şık olabilmesi için o süreç nasıl ilerliyor?
Yani
Şık olabilmesi için öncelikle ne istediğini bilmek gerekiyor. Ee, muhakkak bir hikayesi olması lazım o düğünün. Çiftin hikayesiyle birlikte konseptin bir hikayesi olmalı.
hmm,
Yani bir düğünde e, masada kırmızı renk olsun, siyah renk olsun, e, çiçeği beyaz olsun şeklinde ya da bizim entertainment anlamında kemanlar, karşılamalar, kuartet gruplarımız, orkestralarımız, dansçılarımız, e, bunlar hepsi bir konseptin içinde akıp gitmeli. E, örnek veriyorum, İtalyan tarzında da düğünler istenebiliyor. Anadolu tarzında da istenebiliyor. Biz aileyi, ben kendi şahsım olarak, şirket olarak biz her zaman aileye şunu sorarız. Ben daha doğrusu şunu soruyorum. Nerelisiniz? Davetlileriniz kimlerdir? E, bürokratlar var mı? E, resmi bir düğün mü? Eğlenceye ne kadar iznimiz var? Çünkü ona göre biz de performanslarımızı tabii ki.
kültüre göre en önemlisi değil mi?
Ona göre bir konsept belirleniyor.
Yoksa düşünebiliyor musunuz? Orada e, sahneye çıkardığınız bir performans sanatçısı, kemancı da olabilir, e, dansçı da olabilir. Üstündeki kıyafet çok önemli. Hiç kimseyi rahatsız etmemeli, e, çiftin önüne çıkmamalı, geçmemeli. E, bu ayrıntılar çok önemli. E, renkler çok önemli, şık bir iş için. Renkler önemli. Bir de o düğündeki başlangıç, gelişme ve sonuç kısmı çok önemli. Yani program akışının çok doğru yapılması önemli. Canımız istediği gibi hareketli bir şeyi öne, daha ağır bir şeyi daha sona koyamayız. E, bu e, o düğünü